Merhaba arkadaşlar, yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda Eyüp var. Eyüp hoş geldin.
He.
Allah'ım şamana kızgın. Lan. Lan.
What the fuck?
Allah'ım. Neyse asist yaptım. Hadi lan. Ya. Ama G otuz altı var.
Ya Allah silahını alıyorum, ağlama ya. Nerede? Ha, aldım silahını, ağlama.
Kızgın arkadaşlar şu an. Arkadaşlar,
Oynama oynamayı bilmiyor. G yüz elli var, G yüz elli.
arkadaşlar kırk aboneyiz.
Ananız.
Böyle yağma yok.
Oğlum alışmam lazım ya. Şu an mouse'a benim bir alışmam lazım.
Aha vurdum. Hadi lan. Eyüp bugün sözünü tutacak mısın?
Ne?
Bugün sözünü tutacak mısın?
Tutacağım.
Evet vay. Sözünü tutuyor bugün. Ben de oyun acayip kasıyor ya. Bak. Arkadaşlar elli abonede özel video çekeceğim.
elli abone özel götüme şişe soktum.
<laughs> Ya tövbe şu.
Senden beklerim ama.
Ben senden her şeyi bekliyorum.
Şerefsiz.
Ağlama gönlüm ağlama. Neredesin lan? Remix adam.
Ne alakam?
Aklıma geldi. Aklıma Survivor iki bin on altıdaki Yılmaz Morgül'ün bench'ten düşüşü geldi.
Ben bir saattir arkandayım ya.
Silaha bak, dürbüne bak.
<laughs> Aynen. <laughs> Uyuşmamış. Oo bak. Sen camiye mi sıkıyorsun lan?
Oğlum ben kafana sıktım, canın niye gitmedi?
Çünkü ben hekim.
Aa dur, ben sana ban atmayı unuttum ya. Ban atacaktım. Oğlum ben yenilmem.
He yenilmen he.
Hele sana.
He bana.
Sana hiç.
He arkala değil mi lan? Arkala değil mi? He.
Beni yen işte sözümü.
Tamam. Arkadaş sözünü Eyüp'ün, ha bu arada Eyüp'ün kanalına atacağım gene. Ön, önceki videoda atmıştım. Arkadaşlar bu her gün video gelecek. On söyle lan. Ya. Gel lan buraya. Hadi lan. Her gün video gelecek. Bugün iki video geldi. Yani video sayımız az. Onun için her gün video çekeceğim. Bunu da söyleyeyim. Farklı kişilerle. Gel headshot çekeceğim gel. Gel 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 gel. Oo. Hey Allah hey. Bak. Mermim bitmese alacaktın abi beni.
Lan nasıl ölmedin?
Bomba arkama düştü. Canımı azalttı sadece, kulaklık çıktı. Şöyle yapalım. Bak oradan geleceğini tahmin ettim. Sıktım hatta oraya. Hayır bak nine nine hayır. Olamaz. Eyüp'üm daha çok. Eyüp bize şarkını söyler misin?
Yok.
Neydi?
Şarkı uzun olsa videosunu çekerim de çok kısa.
Yalarım kebabı uyurum.
İki saniyelik uydurdum anasını.
Arkana baksana.
Oğlum baktım la. Olmadığını bildiğim halde baktım ha.
Kendimi öldürdüm. Kal orada kal kal kal.
Muhammed, olmadığını bildiğim halde baktım biliyor musun?
Noobsun çünkü.
Aynen. sekiz beş yeniliyorum baksana.
Ey aynen ya. sekiz beş. Arkadaşlar bu arada Eyüp'ün sesi şu an daha iyi geliyordur.
Ne ala?
Onu... Hayır videoları ben tekrar en baştan izliyorum. Sesi daha güzel geliyor. O caminin girişi burası mı lan? Aha gördüm.
Bak bak neredeyim. Bak bak neredeyim bak. Bak bak bak. Lan. Aa, dönmüyor ya. Oyun acayip kasıyor. Bir de oyun Türk yapımı. Bayağı güzel. Dedim mi lan bomba sana?
Biraz.
Ha. Şimdi gel senin cesedine tüküreyim gel. Cesedine tükürdüğümün neredesin? Lan! Lan oha görmedim. Hay. Adam benzin pusmuş ya. Lan! Hayır. Arkadaşlar önceki videoda e, kanalımızın rekorunu kırdık. on beş dakikada yirmi izlenme. Yani biz kanalı, sadece bizim kanalımız için. İyi bence. on beş dakikada yirmi izlenme. Abla da
Onun kendisi zaten evet.
he
Beş tane de ben izledim.
<laughs> beş he kesin.
Oluyor öyle.
Bak ananın donunu indiririm ha.
Gel lan gel, sikerim belanı seni. Gel bakayım.
Gel lan yapışkan çocuk.
Şerefsiz.
Arkadaşlar zaten Eyüp e, noob bu oyunda.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada Eyüp'ün kanalına abone olmayın. Zehir gibi. Yani hiçbir şey yok kanalda.
Aynen. <laughs>
Yani şu an benim gibi çekemiyor. Abi bu maçı da kaybedersem yuh bana ya. Tövbe station.
PlayStation.
Hadi bir kill çıkarırsam oradan süper olacak. Hadi lan.
Kazandım ya. Bugün de kazandık.
Hayda. Beynime vuruyor.
Bugün de sözümüzü tuttuk.
Evet. Bugün de şanssızlığımız sürdü. Arkadaşlar evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmadıysanız abone olup kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.